İkinci lig kırmızı grupta e, liderle başlıyoruz. Menemen Futbol Kulübü bir gol daha atsaydı Menemen Futbol Kulübü ile başlayacaktık. Ama averajlar eşit.
<laughs>
Gol farkıyla Aksaray'dan başlıyoruz. altmış sekiz Aksarayspor evinde e, Elazığspor'u ağırladı. bir sıfır kazandı. E, o kritik üç maçtan ikincisini de kazanmış oldu sevgili Hüseyin. Ve on dokuz puanla liderliğini sürdürdü.
Tabii.
Güçlü de bir mesaj verdi. Neler söylersin?
Yani verdiği mesaj çok kıymetli sevgili Ahmet. Ee, bu iki maçta altı puan, hani bu iki maçta dört puan bile bence e, mükemmel bir e, mesaj verirdi zaten. Yani iki maçta altı puan çok çok daha kıymetli. Onu söyleyeyim. Tebrik ediyorum ben Aksaray temsilcisini. Spor direktörü Yakup Ateş, teknik direktör Şaban Yıldırım. Şaban Hoca'nın nasıl imtihan maçları bu maçlar dedim. Ee, yani gerçekten bu imtihanı çok iyi geçtiğini düşünüyorum ben Şaban Hoca'nın. Ee, tebrik ediyorum. Futbolcu grubu, yönetimi ve taraftarını. Ee, bazı ufak tefek e, değerlendirmelerim olmuş sevgili Ahmet. Bunu biliyorsun. Ee, ne demiştim mesela?
Evet.
Hani değerlendirmeler yaparken ne söylemiştim? Ee, taraftarın gelmesi lazım. Taraftar görevini yerine getirdi. Ama emin ol bu maçın yayınlanmasının taraftarın eksikliğine, taraftara zarar vereceğini düşünmüyordum yani. Hani bu taraftar yine dolduracaksa dolduracaktı. Cengiz Ötkün'ün golüyle kazanmayı bildiler. Ee, geçen haftaki maçtan sonra da dedim. Bu hafta da işte Instagram'dan, özellikle Instagram'dan izleyebildiğimiz kadar izledim. Ee, biraz daha ters açılar, yan açılar, böyle kafaları eğerek falan vesaire. Ama şunu net olarak söyleyebilirim. Ee, Aksaray mükemmel mi oynadı? Hayır. Geçen hafta da mükemmel oynamamıştı. Elazığspor'un da oyununda özellikle takım savunması anlamında eksikleri devam ediyor. Bu bir gerçek. Aksaray'da hataları yok mu? Oyunsal anlamda eksikleri mutlaka var. Ama kazanmayı biliyorlar Ahmet. Bu tarz maçlarda kazanan haklıdır. Hep net olarak söylüyorum bunu.
Evet.
Kazanan net olarak haklıdır. Ee, net gol pozisyonuna gelirsek, şu geniş açıdan bakarsak sevgili Ahmet. Bakıyoruz bak, çok net bir şey söyleyeceğim. Aksaray'ın golünde. Yine asisti yapan bu arada İbrahim Yılmaz, onu da söyleyeyim. Ee, bu da, bu da inanılmaz bir detay tabii ki.
Dokuzuncu asist mi?
Yani herhalde dokuzuncu asist. Ha, belki bir iki asist, Derince maçındaki asist de Mersin maçındaki asisti saymıyor, saymıyorlar. İşte kaleciden döndü vurdu falan o tarz muhabbetler veya direkten döndü muhabbetler oluyor. Hani onları çıkarsam bile yedi asist, onları sayarsam dokuz asist gibi bir şey oluyor. Yani dokuz tane gole e, belki yüzde elli yüzde altmış oranında katkı sağlıyor. Şu asist de mükemmel zaten. Ben burada mesela asıl değinmem gereken nokta, e, belki Elazığsporlu oyuncuların işte o girdaptan çıkamadı mental anlamda. O Menemen maçın bir, kendilerince bir travma yarattı. Ben hep söylüyorum bundan çıkmaları gerekiyor diye. Bundan da çıkarlar. E, kırk dördüncü dakikada savunmadaki bu aksaklığın herhangi bir şekilde açıklanır bir yanı yok. Yani bu oyuncuların gerçekten aslında Elazığ şehrine galibiyet getirmek için ne kadar istekli olduklarının ama bu isteğin fazlasının zarar yaratacağının göstergesi olarak düşünüyorum. Yani savunmada kırk dördüncü dakikada böyle bir defo verilmez. Hani bir maçın seksen altıncı seksen yedinci dakikasında bu tarz bir defo verebilirsin. bir sıfır geriye düşmüşsündür falan. Ama sen Elazığ deplasmanına, şey Aksaray deplasmanına gitmişsin. Buradan alacağım bir puan, biz programda ne dedik hatırlıyorsan maç önü programında kıymetli dedik yani bir puan Elazığ için kıymetli, Aksaray için de kıymetli. Böyle bir maçta. Ama sen burada kırk dördüncü dakikasında, maçın kırk dördüncü kırk beşinci dakikasında bu defoyu vermemelisin bence. Savunmada bu defoyu vermemelisin. Ha, maçın geneline baktığımızda Elazığspor için tabii üzücü olan biraz travmatik sonlar oluyor. Bir Menemen maçının travması, iki bu maç. E, pozisyonlara girdikleri ataklar oldu, değerlendiremedikleri ataklar oldu. Her şey geç. seksen dört seksen beş dakikada penaltı kaçırdılar sevgili Ahmet. Net bir şekilde penaltı kaçırdılar.
Hı hı.
Muhammed Aslantaş'ın penaltı. E, o penaltı da kaç, kaçtı ve hani buradan eli boş dönmeleri açıkçası onların onlar için bir e, travma yarattı, doğru. Ama bundan hemen çıkmaları gerekiyor. E, Aksaray e, iyi oynadığı süreçler oldu. Maçın ilk başlarında yine mesela Van maçında da böylelerdi. Maçın ilk süreçlerini iyi geçiriyor Aksaray. Sonra biraz daha istediklerini alınca biraz daha rölantiye geçme gibi bir alışkanlıkları var. Benim gördüğüm Aksaray'ın. Rölantiye geçiyorlar ve bekliyorlar ve istediğini alıyorlar. Çok önemli iki maçta. Çok önemli altı puan. Tebrik ediyorum Aksaray'ı. Ee, yani e, Aksaray'la ilgili e, biraz şey olacak ama e, dediğim bir şey vardı. Hani en e, ligin birinci haftası Beyoğlu Yeni Çarşı maçından sonra programı açabilirler. E, yedinci haftasındayız şu anda. İlk haftayla ilgili söylüyorum. E, şu ana kadar ikinci ligde izlediğim takımlar içindeki en hazır gördüğüm takım Aksaray diye hatırlıyorsan. Lige çok uygun bir kadro kurulduğunu söylemiştim Aksaray'la ilgili.
Evet.
E, diğer grupta da bunu Kastamonuspor için e, bu ligin en iyi kadrosu değil ama bu lige en uygun kadro demiştim. Aslında bu lige en uygun olan kadrolar şu anda lider en azından. Bunu net olarak söyleyeyim. Hem e, Aksaray tarafı için söylüyorum, e, hem de bunu e, diğer grupta Kastamonu tarafı, tarafı için söylüyorum. En azından kadro yapıl kadro olayı doğru. Burada Elazığspor'un da çok değerli kadrosu var. Van'ın çok değerli kadrosu var. Çok değerli e, isimler var kadrolarında. Bu zamanla e, hani harmanlanacak, bu düşüşlerden çıkışlar olacak. Bu, diyorum ya, bu ligden daha çok sular akar. Ama Aksaray'ın şu durumu e, bence yani çok e, parmak ısırtacak bir durum.
Kesinlikle.
Tebrik etmek gerekiyor. E, neden tebrik etmek gerekiyor? Bu puanda olmasını tebrik etmek ayrı bir konu. Sadece bir beraberliği olan bir takım. yedi maç on dokuz puan toplamış bir takım. Bu zaten muazzam bir başarı. Bunu sağa koyduk, sağ cebimize koyduk ama işin diğer tarafı var. Aksaray oynarken iki tane kafa takımlı kazanıp yoluna devam ediyor. Van ve Elazığ. Ve haftaya Menemen'le oynayacak. Şimdi Aksaraylılar Menemen deplasmanından bir puan Aksaray'ı üzer mi? Üzmez. Ama öyle bir havayla gidiyorsun ki ikide iki yaparak gidiyorsun sen yani. Bu da çok kıymetli.
Bu da çok değerli. Hani mental anlamda, psikolojik anlamda çok güçlü gidiyorsun. Ondan dolayı Aksaray'ın mu- muazzam bir başarısı, muazzam bir takımdaşlığı, takım oyunu var diye düşünüyorum ben sevgili Ahmet. Tebrik ediyorum Aksaray'ı. Elazığspor'la ilgili e, tabii taraftarlar e, özellikle maçtan sonra bana yazanlar da oldu. Abi ne olacak bu takımın hali bilmem ne. Bir defa şu karamsarlıktan çıkacaklar. E, bu tribe girmeyecekler yani. Tribe girmelik bir durum yok. Elazığspor zaten başarılı. Ki bazı yorumları gördüm. Gerçekten sosyal medya sayfalarında üzüldüm. Bülent Yenihayat ve takımla ilgili. Böyle bazı eleştirileri gördüm. Yönetimle ilgili yine eleştirileri gördüm. Bu takım forvetsiz, forvet alınmadı bilmem ne. Forvet, net forvet belki alınamadı. Bu gayet doğal. Bunu doğal olarak karşılıyoruz. Yetişmedi veya imkanlar yetmedi, ayrı bir konu. Ama takımın en azından genel anlamda ne oynadığı belli. Genel anlamda bir oyun şablonu var ve bu oyun şablonuna doğru bir forvet hamlesi de devre arası yapılabilir. Devre arasına kadar bu takım bir şekilde gidecek. Ama hani e, bu takım niye böyle düşüşte? Bu takım e, hani ne, niye böyle? Hoca ne oluyor? Tarzı böyle ekstra sistemler, hani ben çok girmek istemiyorum. <laughs> Bazı yorumları gördüm. Çok da üzüldüm. Böyle vefasızlığa gerek yok yani. otuz bir maç yenilmezken iyiydi de iki maç yenilince sırtını mı döneceksin hocaya, futbolculara yani? Hani bu hoca olmaz yani.
Bizim ülkenin kaderi bu. Hüseyin.
Böyle bir ter, bu, bu terbiyesizlik yani. Hocanın futbolcuların e, başarısıyla e, hani onları boğmaya çalışmak doğru değil yani. Onların başarısıyla onları boğamazsın sen yani. Yani bu zaten bu başarıyı sağlayan o isimler. Ondan dolayı ne Bülent Hoca'yı ne futbolcuları bu konuda gereksiz sistem etmeye gerek yok ki Beykan bir açıklama yapmış, Beykan Şimşek. Çok da önemli ve değerli bir açıklama yapmış. Toparlayacağız. Herkes rahat olsun. Bu aralar kötüyüz ama toparlayacağız diye. Ki yani çok da kötü değillerdi bugün yani. Elazığspor kötü bir oyun oynamadı. Kötü bir görüntü çizmedi. İzlediğimiz kadarıyla. Yanlış anlamasın kimse. Instagram'dan izlediğimiz kadarıyla Elazığspor kötü bir görüntü çizmedi. Ondan dolayı olaya bu açıdan yaklaşmak lazım. Ee, Aksarayspor'u tebrik ediyorum. Mükemmel bir galibiyet. Ee, biraz beklediğim gibi bir maç oldu. Gol yollarında sen biraz daha bol gollü bir maç bekliyordun. Ben çok gollü bir maç olmasını beklemiyordum. Hani onu da söylemiştim. Hani daha çok hatta sıfır sıfır gibi beraberlik bekliyordum. sıfır sıfır, bir sıfır, hani bir bir olacağını düşünmüyorum dedim. Ama bir bir de oluyordu yani. Hani penaltı golü olsa bir bir de olacaktı. Ama genel anlamda dediğim golsüz bir, bir maç oldu. Aksarayspor'u bu zorlu iki maçta aldığı galibiyetten dolayı tebrik ediyorum. İbrahim'in de asistinden dolayı, Cengiz'i de iki haftadır takımını sırtlamasından dolayı tebrik ediyorum. Yani e, belki saha içinde kaybolduğu anlar olabiliyor, savunmaya yardım anlamında eksikliği oluyor vesaire. Ama iki maçtır skor anlamında önce Van deplasmanını çözüyorsun, sonra da Elazığspor'u içeride Elazığ maçını çözüyorsun. Çok da kıymetli bir performans sergiliyor. Aksarayspor'u tebrik ediyorum. Elazığspor'a bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum.
Aksarayspor'u tebrik ediyoruz. Çok önemli. İki haftada altı puan çıkardılar. Liderler liderliğini sürdürüyor Aksarayspor. Bunun yanı sıra e, maalesef maçı izleyemedik. Yayının olmamasını çok büyük eleştiriyoruz ama sesimiz ne kadar gidiyor bilmiyorum. E, yeni bir federasyon geldi biliyorsun Hüseyin. Ve dediler ki biz sorunları biliyoruz.
Evet.
Alt liglerden başlayacağız bu sorunları çözmeye dedi. Şu an milli ara var ülkede. Bir pazar günü insanların ikinci ve üçüncü lige tam odaklanacakları zaman, Türkiye'nin milli maçı yok bugün.
Evet.
E, tam zamanında bu maçları yayınlaması gereken haftalarda yine sadece göstermelik bir iki maç yayınlandı. Maç yayını yok.
Hı.
Aksarayspor yönetiminin kararı mıdır bilmiyorum. Maçın hiçbir şekilde yayını yok. Ee, yani ben şunu çok merak ediyorum ve soruyorum. Başkanlara soruyorum, federasyona soruyorum. Siz bu ligi nasıl sevdirmeyi düşünüyorsunuz? Yoksa öyle bir derdiniz yok mu? Ee, liderle liderliğe oynayan takımın maçı var. Yani büyük bir maç kırmızı grupta. Doğrudan zirveyi ilgilendiren bir maç.
Tabii.
Ee, ve siz bunu yayınlamıyorsunuz. Yayınlamamanız da normal geliyor size. Ben şunu söylemek istiyorum. Mesela Aksaray Sporlara sesleniyorum. Yöneticilerinize konuşun. Elazığ Sporlara sesleniyorum eğer böyle bir durum olursa. Yani okuldaki tek Aksaray Sporlu sizseniz, Elazığ Sporlu sizseniz, işte atıyorum Karaman Sporlu sizseniz okulda, sınıfınızda, iş yerinizde bunun sebebi bu düzendir kardeşim. Bu ligleri sanki yokmuş gibi varlığından haberdar etmiyorlar insanları.
Evet.
Ben on üç Ekim Pazar günü bugün. Milli maç yok, Türkiye'nin maçı. Süper Lig yok, birincilik yok. Bu insanlar bu maçı izlemek zorundalar. Siz bunu sağlayamıyorsanız o koltukları neden boşuna işgal ediyorsunuz? Taraftarlara sesleniyorum. Başkanlarınıza gerekirse baskı kuracaksınız. Başkanlarınız da federasyona baskı kuracak. Bu yayınlanmamak ne demek? iki bin yirmi dört yılını bitiriyoruz, yirmi beş yılına geliyoruz. Artık insanların elindeki cep telefonu kameralardan daha güzel çekiyor. Ve biz böyle bir ortamda hala senin dediği gibi Instagram'dan başımızı yatırıyoruz. Yan yan maç izlemeye çalışıyoruz, analiz etmeye çalışıyoruz.
Hı.
Ve bu önemli bir maç. Hani önemsiz maç, önemli maç, her maç önemli ama doğrudan zirveyi ilgilendiren bir maçta bu yapılıyor.
Tabii.
Ve federasyon buna hiçbir şey demiyor. Hani alt liglerden başlayacaktınız düzeltmeye? Neredesiniz abi? Neden yayınlanmıyor bu maç?
Ki o federasyona, o federasyonun bugün federasyondaysa bunun sebebi de alt lig takımları. Onların oylarıyla seçildiler.
Tam oraya tam oraya geliyordum. Biliyorsunuz bir federasyon seçim yapıldı ve seçilen taraf ucu ucuna seçildi. Yani az bir oy farkıyla seçildi. Neden? İkincilik ve üçüncülük kulüplerinin gelen oylarıyla seçildi. Ben ikincilik ve üçüncülük kulüp ve başkanlarına sesleniyorum. Hani sizin hakkınız savunulacaktı? Neden bu maçlar yayınlanmıyor? Siz kendinizi ve takımınızı düşünüyorsanız nasıl seyredeceksiniz halkınıza? Bugün Aksarayspor beş bin kişilik stadı doldurmak için maçın yayınını vermiyor ya. Ya zaten o adam evde izleyip, evde izleyemediği için stada gelen adam oturup orada da izleyecek yani. Senin tezahürat yapmayacak, sana bağırmayacak. Ben bu zihniyeti çözemedim. Bursaspor'un bugün maçı yayınlanıyor. Hüseyin, tribünler dolu.
Demek ki ya demek ki yanlış bir teoridesiniz.
Evet.
Artık yani kendinize gelin.
Bursaspor'un, Bursaspor'un maçı A Spor'da yayınlanıyor Ahmet.
Ulusal kanalda, bir ulusal spor kanalında yayınlanıyor.
Ulusal kanalda, ulusal iki üç tane spor kanalından birinde yayınlanıyor ya. Ya sen YouTube'daki yayın...
Bursalılar niye gitmiş peki maça Hüseyin o zaman?
Ya bilmiyorum işte, ben bununla ilgili dayanamadım.
Bu nasıl bir mantık ya?
Bugün hatta tweet, tweet attım. Böyle bir mantık olamaz yani. Hani altmış sekiz Aksarayspor'un ne kadar güzel bir galibiyet aldığını, o tribünün taraftarla coşkusunu, bu kadar yedi maçta altı galibiyet bir beraberlik almış, çatır çatır giden Aksarayspor'un o galibiyeti nasıl aldığını ve coşkusunu ben izleyemedim kardeşim. Instagram'dan yamuk yumuk kafamı böyle eğerek kırk beş derece açıyla doksan derece açıyla izledim.
Bak o yamuk yumuk yayını aldık. Döndürdük o yamuk yumuk yayını. Onlara çekenlere de çok teşekkür ederim.
Evet.
Elazığ sayfaları, Aksaray sayfaları.
Çekenlere teşekkür ediyoruz. Aksaray Sevdalısı.
Size çok teşekkür ederim. Lafımız size değil.
Aksaray Sevdalısı çok teşekkür ediyorum. Bordo Beyaz sayfası, Elazığ Son Söz. Bak ciddi söylüyorum sana. Bunların hepsine ben bunlardan gördüğüm işte altı Aksaray sekiz. Bak bunlar hani gördüğüm, bunlardan gördüğüm görüntüleri toparlayarak bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. İzleyebildiğimiz kadar çok teşekkür ediyorum bunlara ya. Vallahi çok Aksaray Sevdalısı'na çok teşekkür ediyorum. Bu görüntüyü ondan buldum. Bordo Beyaz Instagram'da izledim kardeşim bu adamdan ben. Anladın mı? Elazığ Son Söz. Adam canlı yayın açtı. Elinden geldiğince güzel açtı. Yani ne yani ne?
Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Ama biz hala iki bin yirmi beş yılına gelirken Instagram canlı yayından, Facebook canlı yayından maç takip ediyoruz. Burada başkanları suçluyorum ben.
Ya.
Başkanlar oyunuzun arkasında durun. Siz oy verdiniz bu adamlara.
Evet.
Hesabını sorun. Ne demek bu maçlar yayınlanmıyor ya? Hiçbir kulübün inisiyatifinde olamaz kardeşim bu.
E, federasyon el atsın abi.
Hiçbir kulübün inisiyatifinde olamaz bu. Rezillik ya. Şu görüntüye bak.
Öyle.
Başımı eğe eğe ben maç izliyorum. Sonra da gelip burada maç analizi yapacakmışım. Neyin analizini yapacağım ya?
Aynen.
Ya Allah aşkına şu ligleri önemsiyormuş gibi yapmayın.
Federasyon
Önemsemiyorsunuz. Umrumuzda değil.
harikasın. Aynen. Ahmet, federasyonun bu maçı yayınlamamasının mantığı ne? Ya sen bir maç yayınlayacaksan bu maçı yayınlayacaksın abi.
Ne abi ben de dedim.
Yanlış anlama, ben Ankara Demir'i zaten ni-, niye izleyeceğim ben Ankara Demir'i?
Ben Ankara Demir maçını merak etmiyorum abi. Açık konuşayım.
Ve Karaköprü Batman maçını ben niye, ne anlamı var ya? Arkadaş bunun hiçbir
Batman'ın yeneceği belli. Ben o maçı merak etmiyorum kardeşim.
Heh.
Ben bu maçı merak ediyorum. Bu maçı yayınlayacaksın ya bana. Ya bu kadar terbiyesizlik olmaz. yedi hafta oldu ya.
Haftanın maçı iki taneydi.
yedi hafta bir hesap soramıyor musunuz?
Ahmet.
yedi hafta ya.
Ahmet haftanın, haftanın iki tane maçı vardı. Bu maçla Kastamonu Altınordu'ydu abi. Altınordu Kastamonu'ydu. Bak başka hiçbir şey yoktu. İki tane maç vardı. Ben federasyon olacağım. Ya abi en azından yani insanları alt lige çekmek için zirve yarışını, ne bileyim ligin sonlarına doğru küme düş.
Umurlarında değil ki, öyle bir dertleri yok.
Efendim?
Öyle bir dertleri yok Hüseyin. İster izlensin, ister izlenmesin. Fikstürde yer alıyor mu? İddia fikstüründe yer alıyor mu kardeşim? Önemli olan bu.
Ya, ya. Yazık.
Önemli olan bu. Altınordu T V'ye de teşekkür ederiz lafı açılmışken. En azından maçını yayınladı.
Tabii. Ülke, ülke futbolunu ba-, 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 bahise göre
Evet, Aksaray Sporlar, Elazığ Sporlar bir kere daha sesleniyorum size. Bakın hesap sorun.
bahise göre alt lig yönetiyoruz ya. Yapacak bir şey yok.
Yapacak hiçbir şey yok. E, puan durumunu yansıtacağız böyle ekrana işte. Bununla program çekeceğiz Hüseyin. Puan durumuna göre konuşacağız ondan sonra.
Evet.
Sizlerin yorumlarını da çok merak ediyorum bu konuda. Lütfen artık e, bu maçların yayınlanması için baskı yapın kardeşim. Bak, Türkiye'nin üçüncü profesyonel ligi burası. Süper Lig, birinci Lig, onlardan sonra ikinci lig geliyor.
Evet.
Süper Lig maçı yoktu bugün.
Kesin.
Birinci Lig maçı yoktu bugün. Kırmızı grupta zirve mücadelesini biz Instagram'dan takip ediyorsak kapatıp gidelim.
Yoktu vallahi.
Bak çok ciddiyim. Kapatıp gidelim. Bu maçın yayınının olmamasının özrü, kabahati falan hiçbir şey olamaz kardeşim. Bu maç yayınlanacak. Birinci hafta olur anlarım. İkinci hafta olur. Yedinci haftadayız ya. Ya hiçbir sistem kurulamıyor, bir şey yapılamıyor.
Ya. Cuma günü, Cuma günü yayınladığımız programda Perşembe gece çektik, yalvardım. Dedim ki bak Konya'da bir ekip var. Bu federasyon kullanıyor onları. Onları yollayın ya. Aksaray bir buçuk saat. Aksaray bir buçuk saat yollayın abi. Çok bir şey değil yani. Cuma gününden pazar gününe bunun organizasyonu çok zor değildir diye düşünüyorum ben sevgili Ahmet. İki yazışma yani sonuçta bu.
Devede kulak bir de paralar biliyorsun değil mi? Yani şu yayınlara geri dönüşü ya öyle bir reklam alırsınız ki zaten. Fazla fazla o parayı ben maddiyatta olduğunu düşünmüyorum. Yani sorun şu bence. Kesinlikle umursanmıyor bu ligler. Önemsenmiyor. Burada yüzlerce futbolcu ekmek yiyor. Yüzlerce antrenör ekmek yiyor ya. Bak sadece bu maç özelinde demiyorum.
Bazen
Şimdi tek tek geleceğiz. Evet, sizin de yorumlarınız var.
bazen, bazen umutsuzluğa düşüyoruz işte böyle.
Bu gol bizim çekimimiz demiş. Teşekkür ediyorum.
Sanki akıntıya karşı kürek çekiyormuşuz gibi hissediyorum. Bu da bir umutsuzluğa düşürmüyor değil ben, beni ama yapacak bir şey yok. Yani yıllardır ya yıllarca biz zaten federasyon yayınlasın dedik. Federasyon yayınlamaya başladı. Ya bu kadar. Ya vallahi planlamayı biz yapalım, sizi yormayız ya. Aynı maç sayısında doğru maçları biz yönlendirelim. Emin olun sizin kanalınıza da daha çok yansır. Federasyonun alt liglerin tanınırlığına da daha çok yansır. Çok zor değil. Bunları biz sağlarız size ya. Hani bırak benim hani sizin çekiminizde onda bunda gözüm yok yani. Bilmiyorum ya. Boş ver. Yapacak bir şey yok.
Ya biz tek derdimiz izlemek Hüseyin ve yani işte eğer yayın yaparsak seyirci gelmiyor kafası. Bana isterseniz bilimsel açıklayın, isterseniz teorik açıklayın, matematiksel açıklayın. Hiçbir şekilde gerçekliği yok. Bugün stat dolduysa maçın büyüklüğünden doldu, yayın yok diye stat doluyorsa o şehirde futbol kültürü zaten filizlenmesin kardeşim. Aksaray için konuşmuyorum. Geçen sene de yapanlar vardı bunu. Yayın var, seyirci gelmiyor.
Aynen öyle.
Ya demek ki siz getiremiyorsunuz.
Hala var.
Burada sorun sizde. Siz getiremiyorsunuz. Bu takımı iyi tanıtmıyorsunuz demek ki.
Aynen öyle. Kesinlikle. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Oo, çok fazla yorum var. Hepsini ekrana yansıtmayacağım. Ee, değerli yorumlarınızı görüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ee, yani öfkeli nasıl olmayayım? Gerçekten biz burada üç senedir, üç senedir emek veriyoruz ya. Şunları yayını bakın. Ben şimdi size WhatsApp'ımı açsam şu sağ tarafta bütün kulüplerin medya e, temsilcileriyle, gerekirse kulüplerin başkanlarıyla, Hüseyin aynı şekilde.
Vallahi. Aynen öyle.
Sa- sabah başlıyoruz pazar sabahı. Görüntü arıyoruz. İnsanlara ne izletebiliriz? Elimizdeki görüntü bu. Teşekkür ediyoruz ona da. Elimizde böyle bir görüntü var. Bu maça dair tek görüntümüz bu.
E siz olsanız sinirlenmezdiniz.
Ya biz konuşurken Ahmet biz konuşurken böyle bir on saniye gibi geçiyor. Hani, e, aradan görüntü geçiyor ama gerçekten bu görüntüleri ulaştırmak için de, e, ne hatır ricalar yapıyoruz. Ha, teşekkür ediyoruz yani kulüplerimiz en azından bizi bu konuda geri çevirmeyen kulüplerimize, bize yardımcı olan kulüplerimize, kulüp çalışanlarına, yöneticilerine, medyacılarına genel anlamda teşekkür ediyoruz.
Onlara, onlar başarılı çok sağ olun.
Ama keşke şu Aks-, Aksaray'ın, Aksaray'ın oyunsal formunu, Elazığspor'un oyunsal formunu dakika dakika konuşabilseydik keşke. Öyle bir imkanımız yok maalesef. Şartlar belli, elimizdeki görüntü belli. Instagram'da da zaten kısıtlı izleyebildik. Yapacak bir şey yok.
Ben kulüp başkanlarına suç buluyorum. Başka kimseye suç bulmuyorum kardeşim. Oyunuzun arkasına, oyunuzun arkasına düşün.
Tamam.
Oy verdiniz siz bu adamlara. Arkasına düşün. Başka da bir şey söylemiyorum. Bu maçı da geçiyorum.
Eyvallah.
Bu maçı da konuşmak da istemiyorum artık. Nasıl olsa yayınlamadınız.
Zaten.
Yani oturun o görüntülerle doksan dakika kendi kendinize yorumlayın abi.